Küresel ticaret savaşı sürüyor. Altın rekor üstüne rekor kırıyor. Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticaret savaşlarının etkisiyle yatırımcılar güvenli liman olarak bilinen altını tercih ediyor. Bununla birlikte altın da rekor fiyatlara ulaşıyor. Yurt dışında yaşanan karışıklıklar nedeniyle gram altının 4230 liraya yükseldiğini söyleyen kuyumcu Altıniş, mutlaka altına düzeltme hareketi gelecek dedi.
Altın rekorlara doymuyor. Bu hafta yeni bir rekorla açtık. Şu anda 24 ayar altın 4230 TL. Ons da 3396. Maalesef altın biliyorsunuz riskli günleri, riskli havaları sever. Artık ticaret savaşlarının önü açıldı. Ondan dolayı fiyatlar durmuyor. Bu neden? Birincisi Amerika'nın yaptığı atılımlar, artık koyduğu vergiler, yani bu ticaret savaşlarının başlangıcı. Şimdi de Çin'den ayrı bir tepki daha geldi. Ayrı bir tepki gelince artık bütün dünya karıştı. Karışıklığı sevdiği için altında yeni ons rekoru geldi. Şu anda 3396. Biz geçen haftayı 3290, 3280'lerde kapatmıştık. Bir anda 100 dolarlık bir artış oldu. Bu dünya çapında en yüksek zamandayız. 24 ayar 4230 lira. Geçen hafta da biz 4130'dan kapattık. Gramında 100 TL birden yükseldi. Artık bu nereye gidecek derseniz, bu ticaret savaşlarının önü ardı kesilmezse bunun ardı artık 4300, 4400, hatta 4500 diyebiliriz. Ama bir yerde bakın düzeltme hareketi gelecek. Bu bir, bir daha iki. Ama nerede geleceği, nereden düşeceği belli değil. Demiştik ya 4200'den de gelebilir. Bu 4300'den de gelebilir. Belki 4400'den de gelebilir. Bir yerde düzeltme hareketi olacak. Belki bir ülke geri vites atacak. Biraz daha oradan geri gelecek veya yüklü bir satım yapıp oradan dolayı düzeltme hareketi gelecek. Ama biz düzeltme hareketi kesin olacağını hemfikiriz.
Kuyumcu Altıniş ayrıca yatırımcılar için önemli açıklamalarda bulundu.
Alan sayısı biraz daha fazla ama satan da az değil. Yani şu anda hatta başa baş diyebilirim. Alan da satan da ikisi de başa baş. İkisi de iyi yapıyor. Uzun vadede artacak. Ama satmak isteyenler de ev alacak, araba alacak. Kaçırmasınlar. Neden? En yüksek rakamda satıyorsunuz. Ondan dolayı yani iki taraflı aslında, biri uzun vadede bekleyecek, biri de bugün sattı mı kendi işine bakacak.
Kuyumcu Altıniş dolar ve euro fiyatlarını da açıkladı.
Dolarda sabitlik devam ediyor. Dolar 38 lira 26 kuruş. 38.10, 38.30 arasında devam ediyoruz. Euro'da da yeni bir rekor geldi. Euro'da şu anda 44 lira 2 kuruş. Euro 43'lerde sabitlemişti. 43'lerde, 43,5'lerde, şu anda 44. Yeni açılımda artık Euro'da da 45. Gene altınla aynı seviyede gidiyor diyebilirim. Altın yaklaşık %2 yükseldi. Euro'da yaklaşık %1.2, 1.3 yükseldi. Yani ikisi de aynı oranlarda artıyor diyebilirim.